Selam Babürler, bildiğiniz üzere çok uzun bir süredir Steam Deck kullanıyorum ve son dönemde Deck'te birçok oyunu bitirmiş durumdayım. Bu videoda Steam Deck üzerinden büyük bir keyif alarak bitirdiğim çok fazla oyun olsa da şu an için sadece on oyuna yer vereceğim. Videonun devamını isterseniz yorumlar kısmına belirtmeniz yeterlidir. Bu arada kanaldaki videoların yüzde doksan altısı abone olmayanlar tarafından izleniyor. Tamamen ücretsiz olan abone olma özelliği sayesinde abone olarak desteğinizi benim için gösterirseniz çok sevinirim. Lafı fazla uzatmadan herkese şimdiden iyi seyirler. Listemize ilk olarak Crysis iki ve üç ile başlamak istiyorum. Hem Türkçe dublaj olması hem de Steam Deck'te yeşil tik alarak çıkıyor. Oldukça keyifli bir oynanışa sahip. Eğer Crysis serisini seviyorsanız kesinlikle ikinci ve üçüncü oyunları Steam Deck'te oynamanızı tavsiye ederim. O dönemler ilk Crysis oyununu henüz yeni bitirmiştim bilgisayarda. Bu nedenle Crysis iki ve üçe Steam Deck'te oynadım diyebilirim. Evet, listede farklı bir oyunla devam ediyoruz. Hem P S Vita'ya daha sonrasında üç D S'e çıkmış bir oyun olan Batman Arkham Origins Blackgate ile devam edeceğim. Bunu Steam Deck'te oynamamın en önemli nedeni aslında bu bilgisayarda çalışmıyordu. Steam Deck'te denemek istedim ve çalıştı ve ilginç bir şekilde harika bir performansla çalıştı. Hem güç tüketimi olarak oldukça düşük bir şekilde çalışıyor. Yani bu oyunu oturup üç dört saat çok rahat bir şekilde Steam Deck'te oynayabilirsiniz. Batman Arkham Origins serisinin aslında bir yan oyunu. Batman olarak oynuyorsunuz. Yandan görüşlü, yine dövüşler vesaire hepsi mevcut. Ama ve lakin birazcık kısa bir oyun. Far Changing Tides'tan bahsetmek istiyorum bu arada. Far'ın ilk oyununu da bitirdim Steam Deck'te. Ama ve lakin ikinci oyun ilk oyun oranla hem daha uzun hem de daha eğlenceli. Bu sefer sadece karadan değil hem denizin altından hem de denizin üstünden gidebiliyoruz. İlk oyun oranla oldukça uzun bir oyun. Hem Steam Deck'te tam destekli harika bir şekilde çalışmakta, güzel bir indie oyun, kesinlikle tavsiye ediyorum. Resident Evil Village'ı Steam Deck'te otuz saat civarında bitirdim ve gerçekten Steam Deck'te oldukça keyifli bir şekilde oynadığımın altını çizmek istiyorum. Hem oyunun kendisi oldukça rahat bir şekilde oynanıyor hem de tamamen yeşil tik aldığı için güzel bir şekilde ayarlarını yaptıktan sonra iki saat civarında bataryayı götürmekte. Ben bu oyunu dışarıda oynadım ve gerçekten de keyif aldığımı söylemem gerek. Eğer Resident Evil hayranıysanız Resident Evil Village'a ve Resident Evil yediye kesinlikle şans verin. Aslında ikisi bir bütün oyun. yedi ve Village, yani yedi ve sekizinci oyunlar gerçekten de güzel oyunlar. Eğer Resident Evil serisini seviyorsanız Steam Deck'te şans vermeniz gereken oyunlardan biri.
Benim indie oyunlar içerisinde Samuel Manuel diye çok sevdiğim bir oyun var. Aynı yapımcının yaptığı bir oyun Hell I Muscle. Hem Türkçe dil seçeneğinin olması hem de eğlenceli bir hikayesi olması ve en önemlisi yine Samuel Manuel'deki gibi uzuvlarınızı farklı şekilde kontrol etmenizle beraber oldukça keyifli vakitler sizlere geçiriyor. Toplamda yedi saate yakın bir oynanış süresi sunuyor. Eğer indie oyunları seviyorsanız kesinlikle şans verin. Çok fazla bilinmeyen bir oyun ama oldukça da eğlenceli bir oyundur. Listeye bir tane Call of Duty oyunu almak istedim. Oynadıklarım arasında Steam Deck'te en fazla keyif alarak oynadığım oyun Advanced Warfare'dı. Neden derseniz, Call of Duty serisinde aslında pek sevilmeyen bir oyun Advanced Warfare. Ben de çok uzun bir süre önce oyunu satın almıştım. Ama ve lakin hazır almışken Steam Deck'te de oynamak istedim. Yeşil tikli olduğunu görünce hemen indirdim ve başladım. Hatta geçtiğimiz aylarda da bitirmiş olduğumu söylemem gerek. Öncelikle Kevin Spacey'nin de yer aldığı hikaye anlatımı oldukça başarılı bir oyun. Hem gelecek tavsiyesini oldukça güzel vermiş hem de Steam Deck'te oldukça iyi bir şekilde çalışmakta. Call of Duty Advanced Warfare serisi bence devam etmeliydi. Neden pek sevilmedi bilmiyorum açıkçası. Belki multiplayer tarafında işler kötü gitmiştir. Herhangi bir, bir şey söyleyemeyeceğim. Bir Crytek oyunundan daha bahsetmek istiyorum. Ryse Son of Rome. Öncelikle bu bir Xbox One'ın özel oyunuydu. Daha sonrasında P C tarafına geldi ve Steam'de satışa çıktı. Yine yeşil tikli bir oyun. Steam Deck'te kesinlikle oynanması gereken oyunlardan biri. İndirim zamanlarında üç buçuk dört liralara düşüyor ve gerçekten de güzel bir oyun. Yani şu an bir ekmeğin yedi buçuk lira on lira olduğunu düşündüğümüzde dört buçuk beş liraya yedi saatlik bir hikaye anlatımı, ki bu hikaye anlatımı da oldukça eğlenceli. Kesinlikle şans verin derim. Ryse Son of Rome bence biraz haksızlık yapılmış gibi geldi uzun yıllar sonra oynayınca. Bilemiyorum elbette. Karar sizlerin. Benim PlayStation özel oyunlar arasında en sevdiğim oyuna Uncharted'a geliyor sıra. Uncharted gerçekten de harika bir oyun. Uncharted dört ve Lost Legacy ek paketi bu paketin içerisinde yer alıyor. Steam Deck'te yine yeşil tikte harika bir şekilde çalışmakta. Şunu kesinlikle söylemek istiyorum. Uncharted serisini Steam Deck'te istediğiniz yerde oynamanız büyük bir keyif. Hem Türkçe dublaj hem de Türkçe altyazılı şekilde bu oyunu oynayabilirsiniz. Oldukça güzel bir oyun. Zaten Uncharted serisi de popüler olduğu için lafı fazla uzatmadan öbür oyunumuza geçiyorum.
High on Life bence F P S tarafında en komik, en eğlenceli oyunların başında geliyor. Silahlarınızın dile gelip konuştuğunu düşünün ve hepsinin de Rick and Morty evreninden fırladığını düşünün. İşte o derece eğlenceli bir oyun. Hikaye anlatımı oldukça eğlenceli, oynanış hiç fena değil. Steam Deck'te yattığınız yerde oynamak ise oldukça keyifli. Eğer daha önce High on Life oynamadıysanız Steam Deck sıklıkla elli lira civarına düşüyor. Kesinlikle şans verin derim. Listenin finalinde ise Deathloop yer alıyor. Aslında oldukça eğlenceli bir oyun Deathloop. Hatta şöyle söyleyeyim size, Steam Deck'te benim görsel anlamda oynayıp etkilendiğim oyunların en başında geliyor da diyebilirim. Steam Deck'te oldukça güzel bir şekilde uyarlanmış durumda. Yani yeşil tikini harbiden de hak eden nadir oyunlardan biri. Hani yeşil tik alıp aslında performans açısından kötü oyunlar da var. Ama ve lakin Deathloop bunlardan biri değil. Neden derseniz oyunun içerisinde F S R iki nokta bir yer alıyor. Bu da aslında F S R iki nokta biri açtıktan sonra hem performans artışı yaşıyorsunuz hem de görsel anlamda gözünüze hiçbir şekilde de batmıyor. Bunun dışında hikaye anlatımı ve oyunun gidişatını da ben oldukça beğendim. Ölüp ölüp dirildiğiniz ve her aynı günü farklı şekilde yaşadığınız ilginç bir oyun konsepti mevcut. Eğer daha önce Deathloop oynamadıysanız Steam Deck'te oynamanızı tavsiye ediyorum. Ha bu arada tabii ki de bu F P S oyunlarını Steam Deck'te oynamak biraz zor gelebilir. Bunun için de isterseniz de Steam Deck'e bir gamepad bağlayabilir veya bir hub alarak çıkışından mouse ve klavye bağlayarak mouse ve klavyeyle de oynayabilirsiniz. Tamamen keyif size kalmış. Evet Babürler, ben Steam Deck'te oynanması gereken on oyunu sizler için listeledim. Oldukça keyif aldım bu oyunları bitirdiğimde. Umarım sizlerin de hoşunuza gider. Steam Deck içeriklerime devam etmemi istiyorsunuz. Yorumlar kısmına görüşlerinizi bekliyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.